Neredeyiz? Odun Pazarı'ndayız. Odun Pazarı'nda canlı yayındayız arkadaşlar. Evet, YouTube kanalımı takip edebilirsiniz. Evet, Odun Pazarı'nda canlı yayındayız. Arkadaşlar. Evet, şu anda canlı yayındayız arkadaşlar. Neredeyiz? Odun Pazarı'ndayız arkadaşlar. Evet, şöyle. Burası evet nargileci Ali Dayı'nın yeri. Evet, nargile keyfi yapabilirsiniz. Çay <clears throat> var. Evet, çayımız da var. Evet, devam ediyoruz. Canlı yayınımıza YouTube kanalında. YouTube kanalımı takip edebilirsiniz. Çayımız var. Evet, gelene çay ısmarlayabilirim arkadaşlar. Böyle. Evet, nargileci Ali Dayı'nın yerindeyiz. Eskişehir Odun Pazarı'ndayız arkadaşlar. Evet. Böyle nargileci Ali Dayı'nın yeri burası. Evet. Canlı yayındayız. Evet arkadaşlar.
Canlı yayın yaparsan kendini daha iyi yap. Sağa sola çekme.
Tamam.
Oldu mu?
Tamam.
Ha, uyarma dedim bak.
Tamam.
Adam bir uyarayım ben seni.
Tamam abi.
Like kaçma oldu.
Tamam.
Olur mu?
Tamam abi. Bir şey yok yani. Tamam.
Açma çarparım seni.
Tamam abi.